Evet sevgili takipçilerim, şu anda görmüş olduğunuz gibi pantolonumuzun ceplerini yaptım arkadaşlar. Patlarını vurdum. Yine ütüye kalktığım zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar peşin ütüsünü yapıyorum. Bakın ütüsünü peşin yaptım arkadaşlar. Ütüsünü peşin yaptım. Patlarını vurdum. Sizden arkadaşlar mesaj alıyorum. Önden diyorsunuz neden 2 santim dikiş payına gidiyor? Arkadan 1 santim dikiş payına gidiyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Önden bakın bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor 2 santim arkadaşlar. Bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor 2 santim arkadaşlar. Bakın. Buraya pat vuruyoruz. Pat vurduğumuz zaman arkadaşlar bak 1 santim buradan gidiyor. Bir de buradan gidiyor 2 santim. Ama arka öyle değil arkadaşlar bakın. Arkada şu görmüş olduğunuz çizgi çizeceğimiz ana hattımız arkadaşlar bakın. Arkayı çatarken buradan çatacağız. Bu çizgiden çatacağız. Tam buraya denk gelecek. Buraya denk geldiği zaman zaten bu arkayı çizerken arkadaşlar buna göre ayarlıyoruz. Buna göre çiziyoruz. Bakın şimdi bu pantolonun kemeri 35 arkadaşlar. Buradan burası 18,5 gelecek arkadaşlar bak. Bu çizgiden burası 18,5 gelecek. Neden 18,5 gelecek arkadaşlar bak. Buradan 1 santim dikişe gittiği zaman burası net 17,5 kalacak arkadaşlar bakın. Kemeri bunun 35 santim bakın. Şimdi burası ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın beyaz tarafıyla mezurunu ölçüyorum ben, gösteriyorum size. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bak 18,5 burası arkadaşlar bakın. Net görüyor musunuz arkadaşlar bakın. 18,5. Şimdi buradan 1 santim dikişe gidecek arkadaşlar. Burası net 17,5 kalacak. 17,5 kalacak arkadaşlar. 4 tane 17,5'u topladığımız zaman ne yapar arkadaşlar? 70 yapar arkadaşlar. 17,5 35 70 yapar. Yani bu kemerin pantolonun kemeri arkadaşlar toplamı 70 santim. Yarısını çalışıyoruz 35 santim arkadaşlar. Neden kemere arka kemere buradan 1 santim dikiş payı verdiğimi şimdi size arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi canlı anlatıyorum. Bu böyle arkadaşlar bakın. Çatım yaparken buradan ayarlıyoruz arkadaşlar bakın. Çatım yerimiz burası. Görmüş olduğunuz çizmişiz. Çizerken iş bittiği zaman arkadaşlar çizdiğimiz zaman tam buraya denk gelecek arkadaşlar çizgimiz. Çatım çizgimiz yani tam buraya denk gelecek. Onun için arkadaşlar buradan yandan gidiyor 1 santim. 1 santim dikiş payı veriyoruz. Bittiği zaman arkadaşlar bunun kemeri mesela şimdi diyelim 40. Kemeri 40 diyelim arkadaşlar. Yani 80 toplamı. Bunun bitmiş arkadaşlar burada 1 santim dikişe gittiği zaman mesela 41 gelecek. 1 santim dikişe gittiği zaman arkadaşlar Net 40 santim kalacak. Bunun da şimdi kemeri 35 santim arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 18,5 geliyor. Toplamı çatılmadan 18,5 geliyor. 1 santim buradan dikişe gidecek arkadaşlar. Net burası 17,5 gelecek arkadaşlar. Bak 17,5. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar bak yarısını hesap ediyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu 35 santim oluyor böyle. Çift katı 35 santim oluyor arkadaşlar bunun. Öbür önünü de kattığımız zaman arkadaşlar ne yapıyor? 70 santim oluyor. Olay bu arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Yine ben sizlere kademe kademe anlatmaya devam edeceğim. Bayan pantolon çattığımızda bu arkadaşlar. Ben sizlere zaten bundan 2-3 ay önce göstermiştim bunun aynı şekilde dikilişini. Fermuarını da arkadaşlar böyle vuracağız. Yine temiz çalışacağız. Fermuarını böyle vuracağız arkadaşlar. Böyle vuracağız. Yine aynı şekilde temiz çalışacağız bunun. Buradan da arkadaşlar yine bu biyesini çekeceğiz. Buraya biyesini çekeceğiz. Pantolonumuzu yavaş yavaş bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Kademe kademe ben size yine her şeyi anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar.